Sayın Bakan Yardımcılarımız, Mülki İdaremizin kıymetli temsilcileri, Sayın İstanbul Vali Yardımcımız, Sayın Kadıköy Kaymakamımız, Marmara Üniversitesi'nin değerli yöneticileri, yardımcılarımız, dekanlarımız, senato üyelerimiz, saygıdeğer hocalarımız, sevgili öğrencilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, iki bin yirmi beş yirmi altı akademik yılı açılış törenimize hoş geldiniz. Bu benim senato ve yönetim kurulu dışındaki ilk konuşmam. En başta bu büyük vazifeyi nasip eden Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum. Görevi tevdi eden Sayın Cumhurbaşkanımıza şahsıma duyduğu güven ve kendinden başka kimsenin desteğine ihtiyaç bırakmadığı için teşekkürlerimi sunuyorum. Biliyorsunuz bizim mezunumuz Cumhurbaşkanımızdır. Aynı zamanda mensubumuz Sayın YÖK Başkanımız. Bundan evvel olduğu gibi bundan sonra da akademik desteğinin devam edeceğine eminiz. Biz rektör olduk. Diyanet İşleri Başkanı atandı. Yeni Diyanet İşleri Başkanı da üniversitemiz mensubudur. Onun da dualarını eksik etmeyeceğine inanıyoruz.
Evet, bin sekiz yüz seksen üç Hamidiye Ticaret Mektebi Alisi. Düşünün ki sosyal bilimciler bilirler. Bir sanayi devrimi oluyor. O endüstri sıfır bir aslında. Sonra sıfır bir, sıfır iki, sıfır üç, sıfır dört, sıfır beş. Fakat seksen üç biz sanayiye de girememişiz. E, sermaye birikimi de yok. Fakat ne ufuktur ki işletme, maliye, iktisadın yüksek lisans ve doktora düzeyinde eğitim görüldüğü bir okul, bir ufukla Sultan Hamid, Abdülhamid kuruyor ve o kadro, bizim mezunlarımız belki de imparatorluğun ömrünü kırk sene daha uzatıyor. Ve Cumhuriyetimizin kuruluşuyla birlikte bizim mezunlarımız kurucu kadrolar oluyorlar. Ve bugüne kadar, şu ana kadar bizim mezunlarımız Türkiye'nin omurgasını oluşturmuştur. Fakat bir mütevazilik içinde ayrıştırma yapmadan, ben öndeyim demeden bütün o düzeylerde hizmet vermişlerdir Marmara mensupları. Biz önce Türkiye diyenlerdeniz, mensuplarımız ve mezunlarımız olarak. Evet, binden fazla lisans ve lisansüstü programımız var. yirmi fakülte, on bir enstitü, üç meslek yüksekokulu, bir yüksekokul, yetmiş bine yakın büyük akademik ve idari kadrosuyla bir kadro öğrencisiyle ve beş farklı dilde eğitim veriyoruz. Ve şu anda Türkiye'nin en büyük üniversitesi Marmara Üniversitesi'dir. İstanbul Üniversitesi bölündü, Gazi Üniversitesi bölündü. Bizi de kimse bölemez. Felsefenin temel bir tartışması var, o da varlık tartışması. Ontolojik bir tartışma bu. Niye varız? Ben niye varım? Biz şu dakikada onu tartışacak değiliz ama kurumumuz niye var? Biz hocalık müessesesi olarak niye varız tartışmasını belki burada ifadelendirebiliriz. Ben şahsım adına söylüyorum. Biz burada rektör olmak için yokuz. Dekan olmak için yokuz. Profesör, doçent, doktor olalım diye yokuz. Bizim buradaki varlık sebebimiz talebelerdir. Onlara bir şey verebilmek için varız. Bir fedakarlık yapılacaksa biz yapacağız öncelikle.
Ve talebe için buradayız. Malum ki söylerler, üç tane kutsal ilişki var. Bunun birincisi ebeveyn çocuk ilişkisi, anne baba evlat ilişkisi. Bu kutsal bir ilişki. İkincisi hekim hasta ilişkisi. Bu da kutsal bir ilişki. Üçüncüsü hoca talebe ilişkisi. Bu da kutsal bir ilişki. Neden? Çünkü çocuk anne baba arasında, hekim hasta arasında ve talebe hoca arasında bir mutlak güven vardır. Mutlak güven. İhanet ihtimali hesap edilmez. Ama ihanet olmaz mı? Olursa, olursa çok kötü olur. Başka bir şeye de benzemez. Mali müşavirin yanlışına benzemez hocanın yanlışı. Öğrencinin hocaya, hocanın öğrencisine. Bunlar mutlak bir güven ilişkisi ve ihanetin affedilmediği ilişkilerdir. Öğreticilik ve belleticilik hocalık değildir. Öğrencilik de talebelik değildir. Tanım itibarıyla. Alınan ders önemli değildir. Hangi hocadan alındığı önemlidir. Bugün şu aletlere girsek bütün dersler önümüze çıkar. İşte o sanal zeka vesaire dediğimiz hikaye. Fakat bu bilgi, bu bilgi transferi sadece bir bilgi transferi değildir hocalık. Aynı zamanda bir hal transferidir de. Ve bilgilenme sadece bir ideolojik yükleme yapmak değildir. Akıldan kalbe, kalpten hakikate giden yolu açmayı öğretmektir. Ve bu manada görmek başka bir şeydir. Basiret başka bir şeydir. Basiret hakikati görmektir. Ferasetse hakikati idrak etmektir. Ve bilgi hakikat için değil, güce ulaşmak için kullanılıyorsa tüfek icat oldu, mertlik bozuldu diyebiliriz. Hocalığın temel vasfı sevmektir, sevilmektir ve sevdirmektir. Bunun yolu da emir komuta değil, gönül komutadır. Bilgiyi bilene alim derler. Fakat bu yetmez. Bilgiyi yaşayana ve kendinde yansıtana arif derler. Bu da yetmez. En güzel ve en üst seviyede temsil etmek lazım. Buna da kemal denir, kemalat denir. Fakat bu da yetmez. Bir de mükemmel olmak lazım. Kendin gibi kamiller yetiştirene de mükemmel derler. Muhtaç olduğun insanı doğurmak derler. Bilgi, Güç ve çıkar için değil, hakikat için kullanılmalıdır. İyilik için kullanılmalıdır. Sevgi için kullanılmalıdır. Nurettin Topçu diyor ki, menfaat yaşamak ister. Ahlak yaşatmak ister. İkisi bir arada barınamazlar. Ve bu görüntüyü verebiliriz şimdi. Bilgi. Bu bilgi Tel Aviv Üniversitesi'nde siz de duymuşsunuzdur. Yeni bir şey yani Haziran, Temmuz. Yapılan araştırmada bir şey keşfetmişler. Tel Aviv Üniversitesi'nde bitkilerin sesini bu ultraviyole dalgalarla neyse artık çözümleyerek mikrofonlara alabiliyorlar. Bitkilerin sesini duyabiliyorlar. Bitkilerin susadığını, bitkilerin kesildiğinde çıkardığı sesi kaydetmişler. Bilgi oraya kadar işlemiş. Fakat oradaki binlerin, şimdi milyonların sesini duyamıyorlar. Bilgiyle geldikleri yer bu. Gözleri var görmezler, kulakları var duymazlar, akılları var idrak etmezler. Bunun tecellisi ve artık hiçbir noktada hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Gecenin en karanlık zamanı sabaha en yakın andır ve sanki iki yüz senelik o Siyonist algının iki senede yerle bir olduğunu, bütün o propagandalara rağmen, bütün o illüzyonlara rağmen insanların cuşa gelip uyandığını görüyoruz. Ve tüm dünya bir sanki kabustan uyanmış gibi. Bunu ne kadar uğraşırsak uğraşalım biz bununla baş edemezdik. Ve şu anda geldiğimiz nokta yeni bir dünyanın başlangıcıdır. Bir kez daha, bir kez daha dünyanın bütün mazlumları vefalı Türk geldi yine diyecek günü bekliyorlar. Aynen beş yüz sene evvel Endülüs'ten kaçanları Anadolu'ya sığındığı gibi, aynı İkinci Dünya Savaşı'ndakilerin tekrar buraya geldiği gibi, aynı o İkinci Dünya Savaşı'nın yıkıntısını elli milyon insan ölmüşken Avrupa'da bizim emekçilerimizin, işçilerimizin tekrar o endüstriyi, Avrupa'yı tekrar kalkındırdığı gibi biz tekrar imar etmek için o kapıların açılmasını bekliyoruz şimdi. Tekrar bu imar, yıkım birilerine düştü ve imar bu necip millete düşecek tekrar. Ve sadece Yetkinlik bazlı mülakat anlatırız biz işletmelerde. Anahtar cümle şudur. Bir şey yapmışsan bir daha yaparsın. Yetkinlik buna derler. Yapabiliyorsun. Ve biz tarih boyunca belki beş bin senedir yaptık ve yine yapacağız. Ve bizden beklenen bu. Tarihte bizi çağırıyor, geçmişimizde bizi çağırıyor. Nerede? Libya'da, Mavi Vatan'da, Azerbaycan'da, Suriye'de, Irak'ta, Kıbrıs'ta olduğu gibi aynen. Ve artık Mo, sadece Gazze değil, sadece Filistin değil, Mora'da, Doğu Türkistan'da, Kırım'da, Arakan'da ve dünyanın her bir yerindeki insanlar tekrar bu yeniden doğuşu bekliyorlar. Ve hakikaten yüz sene sonra, yüz senede bir derler ki haritalar değişir, güç evrilir, güç bir yerden bir yere aktarılır. yüz sene evvel haritalar değişmişti, şimdi tekrar değişiyor. Ve yüz sene sonra Çanakkale'ye bir kardeş geldi. Ve Gazze'de artık bir devrin battığı yerdir. Aynen Çanakkale gibi. Gazze artık Urfa kadar şanlıdır. Antep kadar gazidir. Ve Maraş kadar kahramandır. Ve dünyaya gösterilmiştir ki dünyanın beşten, vicdanın güçten büyük olduğunu kanıtlamıştır. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Sayın Bakan Yardımcılarımız, Sayın Vali Yardımcım, Sayın Rektörüm, bin dokuz yüz seksen sekizde talebe olarak girdiğim üniversitemizde işte otuz beş yıla yakın bir süre geçti. Ee, bir açılış konuşması yapmak tabii ki heyecan verici. Tarihçilerin bildiği bir dünya bu dünyaydı. Bu dünya vardı ama biz bilmiyorduk, tarih dışıydı. Burada bir şey dikkatinizi çekecek. Bütün medeniyetlerin kurulduğu bölgeler orta bölgeler. İnsan yaşamına daha uygun olduğu için. Bütün dinlerin çıktığı bölgeler de bu bölgeler. Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen bütün peygamberler, Orta Doğu dediğimiz, İngilizlerin Orta Doğu dediği, Anglo-Sakson kültürün Orta Doğu dediği, benim merkezi İslam coğrafyası olarak adlandırdığım bu bölgeden çıktı. Onun dışında Mani İran'dan, Buda Hindistan'dan, yani peygamberimsi veya peygamber olarak kabul edilebilecek Konfüçyüs de Çin'den çıktı. Baktığınızda bunların hemen hemen hepsinin bu orta kuşaktan çıktığını görürsünüz.
Tabii bizim konumuz Orta Doğu ya da merkezi co- İslam coğrafyası. Belki dün akşam dünya süper gücünün liderinin Orta Doğu ile ilgili konuşmasını dinlemişsinizdir. Tek doğru bir şey yoktu o konuşmada tarihsel olarak. üç bin yıllık savaş dedi, beş yüz yıllık savaş dedi, işte Orta Doğu dünyanın merkezi olacak dedi. Sanki bundan önce değilmiş gibi. Dolayısıyla bu vesileyle de o yanlışları belki buradan e, düzeltebiliriz diye düşünüyorum. İşte benim merkezi İslam coğrafyası olarak adlandırdığım, nasıl ki bugün müfredatta artık Orta Asya demiyoruz, Türkistan diyoruz. İnşallah müfredatımızda da Orta Doğu, Anglo-Sakson tabiri yerine merkezi İslam coğrafyası veya bu benim önerim sadece, buna mümasil, yani hem bölgenin merkezi rolünü hem İslam'ın buradaki merkeziliğini e, tebarüz ettiren bir tanımlama ve buna benzeri yerli bir tanımlama inşallah müfredatımıza yerleşir. Onun için ben sık sık bunu tekrar ediyorum ki belki bir katkımız olur diye. Dolayısıyla burası dünyanın o manada bir merkezi. Mekke, Medine, Kudüs gibi şehirler bu üç dinin en önemli merkezleri. Bizim için Mekke, Medine, Kudüs çok önemli. Yahudiler için Kudüs ve Filistin çok önemli. Hristiyanlar içinse Filistin, Suriye ve Türkiye'nin, yani Hristiyanlığın yayıldığı, çıktığı ve yayıldığı coğrafya hac yolu olarak çok önemli. Bunların hepsi de Orta Doğu'da. Dolayısıyla bölgenin merkeziliğinin petrolle, doğalgazla ilgisi yok. Tarih boyunca bu bölge merkeziydi. Bundan sonra da merkezi olacak. Trump'ın tek doğru olarak işaret ettiği şey, onu söyleyebiliriz. Bu bölge ne zaman rahat ediyor? Adaletle hükmedildiği zaman. Çünkü bizim bir umdemiz var. Devletin dini adalettir diye. Yani devletin dini tüzel kişilik olarak Müslümanlık, Hristiyanlık, Yahudilik değil, devletin dini adalettir. Dolayısıyla en adil yönetildiği dönemlerde bu bölge rahat ediyor.